Şşş, sabırlı ol biraz, sabırlı.
Aa, sen?
Merhaba.
Siparişleri vereli kaç saat oldu? Şimdi mi getirilir?
Makbuş bak. Bu abi geçen gün beni kötü çocukların elinden kurtardı.
Ya öyle mi? Ah canım.
Benimle zenginin kızı şımarık diye dalga geçtiler. Hırpaladılar beni. Ama bu abi onları fena benzetti.
Aa, Tosun Efendi ne bakıyorsun?
<laughs>
Alsana çocuğun elindeki fileleri.
Ah, ver bakayım.
Vicdansız bakkal. Bu kadar yük el kadar çocuğa taşıtılır mı? Gel evladım içeri. Sana kurabiye vereyim.
Gel hadi çekinme.
Yok ondan değil de ustam geç kalınca dövüyor sonra.
Oo.
Bir şeycik yapamaz. Gel evladım gel.
Ah.
Aa,
Çekil şuradan sersem şey. Annem gelmedi mi daha? Ne o? Sokak çocuklarını eve mi alıyorsunuz artık?
ne kadar ayıp. Gel çocuğum, sen bakma ona. Gel yavrum, gel, gel. Heh. Geç, otur şöyle. Ha? Yavaş evladım, boğulacaksın.
Çok geç kaldım. Sonra ustam çok kızıyor. Kulağıma bir yapıştırıyor ki sormayın gitsin.
Vah vah vah. E yavrum, senin kimsen yok mu?
Yok, ne annemi tanıdım ne de babamı.
Vah zavallı yavrum, vah zavallı yavrum, vah.
Nerede kalıyorsun peki?
Dükkanın arkasında bir küçük depo var. Ustam oraya bir şilti attı. Bazen farelerden korkuyorum ama yine de sıcak oluyor.
Ah ah.
Ne zaman istersen gel. Beraber oynarız. Gelebilir öyle değil mi Makbuş?
Tabii evladım, tabii. Her zaman gelebilirsin.
Latife gibi. Bu dilenci kılıklı çocukla aynı ortamda bulunmak son derece rahatsız edici.
Güzel. O halde sen bize gelmeyebilirsin. Babama söyleyeceğim. Bu pazar bizi otomobiliyle gezdirsin. İster misin?
Bilmem. Aslında pazar günleri öğleden sonra ustam izin veriyor.
Tamam o halde gidiyoruz.
Ben gideyim artık.
Al çocuğum, al. Al.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle.
Güle güle Yağmur.
Hoşça kal.
Ne cana yakın çocuk. Pek kanım ısındı.
Benim de. Kimi kimsesi olmaması ne acı, öyle değil mi Makbuş?
Aman çok biliyorsunuz. Kim olduğu belli olmayan biri. Eve alın da sizi soyup soğana çevirsin, görün gününüzü.
Sen kendi işine baksana kuzum.
Hmm.